Maybe I like this roller coaster. Maybe it keeps me high.
Mesela yani. Gitme hey. Kufi kafada okuyacağız. Bitmedi hey.
Çocukken asla düşünmezdim. Yaşamak ne kadar da zormuş. Kalmadı artık direncim. Ben yine servise geç kaldım.
Geç kalmasın da bilmiyor ya. Ben sana sor dedim.
Değilim veya da geri gelirim. Değişen demeler ona. Gece benimle yapayım derim.
Nisa'nın son iki günü.
Yüzüm nasıl parlıyor?
İşte ben de ondan bahsediyorum kanka. Orası benim cennetim.
Orası benim cennetim. Neredeysin?
Ben size bir şey anlatıyorum.
Ha?
Pişmaniyeyle aynı sınıftaydım tamam mı?
Hmm.
Mezuniyet provası ile ilgili bir info geldi mi?
Hayır ama yaparlar.
Mezuniyet provası. Ha,
Yapacağız dedi ya.
Ama sen okula gelmezsin o sırada.
mantıklı.
Yoksa emin değilim.
Deniz.
Eski şeylerden.
Evet.
Yeni karakter açıldı.
Ben Bay bay.
Bye bye.
Onu çekeceğim. Sen.
Tamam, çeksin. Onu çek çek.
Tamam sen yoksun. Herkes ifşam var yeter artık.
Sen ne anlatıyorsun yine?
Evet. Yunus Hoca da var tamam mı?
Ne ne?
Bomboş kağıt verdi.
Ne?
Bir sus bir şey anlatıyorum. Bak döveceğim seni.
Ee boş kağıt vermiş.
ha.
Bağırıyorum ki şey olmasın kanka.
Şey yapacağız şuraya.
Arkadaşlar ölüyor.
Sakat ya, sakat.
Ya matematikçi mi resimci mi?
Şimdi adam gidecek soracak. Ama adam takıyor böyle şeylere.
Evet.
Adam kızlara takık. Sevmiyor. Sen tabii bilmezsin o zamanları.
Evet.
Yok be beni seviyor.
İsim
Pardon lafını böldüm.
Yok önemli değil oğlum ne demek?
Bizi de seviyor ama yok canım
Şey Migros diyorum pardon kantin.
Yok teşekkür ederiz.
sağ ol. Kızlara daha uyuz davranıyor.
Evet mesela e, mesela sen şey de Vay bakın bakın.
Teşekkür ederim bak. Bak.
Bak açıklıyorum bak.
Pudran. Pudran.
Diyelim sen hastasın. Kısa bir hastalık böyle ölüyorsun ağrıdan.
Çok güzel. Öyle yapmıştı hatırlıyor musunuz?
Ağrıdan ölüyorsun.
Biri o, hayır 11'de de yaptı.
Tutsana. Niye tuvalete gidiyorsun?
Şu çok iyi hatırlıyorum sabah dersimiz hatta ilk ikiydi dersimiz. Biri tuvalete gitmek istemişti. Söyleyeceğim hani reglim falan demişti. Ben senin adet durumunu bilmek, ben senin kızsal durumunu bilmek zorunda mıyım? Bana bunu söylemene gerek yok. İşte tutamıyor musun tuvaletini falan diye kızmış. Yani ne alaka?
Adam yani biraz şey.
Mesela az önce
Tutamıyorum. Özür dilerim yani.
Ya belli ki rahatsız olduğu bir şey var kardeşim.
Tutamıyorum. Tutamıyorum.
Hatta biraz komik olma çabası da var onda.
Erkekler şu kadar falan geldiğini
Neyi seviyormuş?
Ne?
Erkekler adet kadını
Falan geldiğimiz. Acaba mı dediğim evre yani.
Tamam artık tamam.
He.
<laughs> YouTube'da da çok içli dışlıyız arkadaşlar.
Bir şey olmaz arkadaşlar. İzlemediği sürece sorun yok.
Canım bizden ne haberi yoktur ya.
Erhan Hoca izleyip bana söylüyormuş.
Er.
Hocam hayır.
Aramızda hocam.
Aramızda bir sürü düşman.
Aramızda dağlar.
Harbi ya seçelim seçelim.
Bence mafyalı bir şey seçelim.
Hayır İngilizce seçecek.
Çok güzel olur.
Biz dil sınıfıyız. İngilizce.
Ya ne yapacağız? Doja Cat mi açacağız? Ben sinirlendim. Evet arkadaşlar mezuniyet müziği seçmeye çalışıyoruz. Ortalık çok karışık. Herkes bir fikir sunuyor.
Bir daha benimle konuşma.
Pas. Üç pas hakkım var ona göre değerlendir.
Bir de biz görsek Merve.
Yayında mı? Aynı adam.
Çakmak, yakmak, ateş etmek. Gaz.
Saat.
Bu ne Merve?
Saat takıyor.
Bu ne Merve? Dökmek. Ee, sık.
Sürmek mi?
Kolonya ya.
Ya selam gönderdim.
Kim?
Elmiş o.
Kim kim? İlk itirazım var. Ben çizmiyorum Onlar da var.
La ayak o ayak.
Eee,
Defter.
kağıt.
Tarla.
Battaniye.
Bana niye bakıyorsun?
ızgara.
Tarla.
Çit. Ne? Merve çok kötü.
Mangal.
Sepet.
Izgara.
Duvar bu ya. Nasıl yani ya? Bu kolay mı artık? Artık artık. artık. Bak bak doğru geldi. Tencere bir doğruyla devam ediyoruz. Heh kolay mı?
Helal olsun.
Alo ben çıkıyorum.
Kolaydan gelince heh tabii.
Ben çıkacağım.
Sonra o kardan geldi.
Size şimdi eee Picasso.
Poşet. Paket.
Hayalet gibi oldu o ne yaşadı be.
Picasso.
Korkuluk.
Picasso.
Minare.
Minare nereden geldi? Kim bildi minare?
Bildin mi?
Neye la?
Valla.
O da şaşkın bildi.
Ben bildim.
Nasıl hayal ettim bunu?
Böyle minare ne buldu?
ya ben anlarım hocam Merve'yi.
Çarşaf giymiş insan görüyoruz kardeşim.
Nasıl şu şarkı değilsin aman bu şarkı değilsin şansımız yok çünkü hepimiz arda arda çıkıyoruz. Ee, erkeksi bir şarkı.
Ananı
Bok yapıyor.
Ana harbiden bokmuş o
Bu burada bu şarkıyla yürüyüş yapmak isteyen şu an yürüsün. <laughs> Bitti.
Aa!
Mesela bize oyunundan bahset.
Aa!
Oğlum bu bile şey yapıyor lan. Ee, evet bayağı.
Sesini ötürlüyor böyle düşürüyor bir şeyler yapıyor.
Ben şu an bağırmasam kendimi zor duyuyorum.
Ya, yalan söylüyor yalan.
Susun!
Susun lan.
Her şey.
Şaşır, şaş.
Ya işte şarkı söyleyecekler. Ben de
Şarkı şarkı şarkı
Şarkı söyleyecekler ben anlamadım.
anlamaya çalışıyorum.
Gerizekalı.
Hadi.
Vibe'lıyor orada. Şarkı bitince söyle bak hile yapma. Ha, Ha iyi.
Ko- ne? Kufi sever misin mi? Ne?
Gerizekalı. Ne soruyorsun? Ne soruyorsun? Ha.
Kalorifer.
Cevap ver cevap.
Anlamıyorum ki.
Çıkar bir.
Ha?
Evet hayır cevap ver.
Evet. Üniversite. Anlamıyorum.
Anlama zaten gerizekalı olay bu ya.
İşte bir buçuk senedir bunu bekliyorum.
Evet.
Gidermiş.
Gider mi?
Gidermiş.
Sevgilin olacak mı? Hayır.
<laughs> Evet mi hayır mı?
Ne? Anlamıyorum.
Anlama diye soracağım.
Bir daha.
Mal ya.
Şu an kendimi engelli gibi hissediyorum.
Bağırma.
Alayım mı? Ananas.
Oo.
Aa, anne.
Anne.
Arkadaş. Ananas. Ananas. Ha? A. Na. A. Na. Ananas.
Ben de anlatmaya çalışayım. Bana söyleyin.
Ananas.
Ben söyleyeyim ona.
Aa, anam.
Tamam bir şunu, şunu tahmin etsin.
Benim yaptığımı devam ettir.
Söyle ne?
Bana bak. Ananas.
Kamera bak.
Bana bak.
Dur kapat.
Kapat. A, na, nas.
A. Anam.
Bak. Pazarda
Pazardan.
anana saldırdım.
Birleştir birleştir.
Pazarda anana saldırdım. Anana saldırdım pazarda. Ne yapayım?
Engelli.
Anan, anan var ya senin anan. O az kaldı az.
Ananas. Yemin ederim
Nisa,
Bak bak bak.
anlamıyorum.
Nisa, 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 bana bak.
Ananas meyve.
Nisa, Nisa.
Nisa.
Meyve. Meyve. Ananas.
Re- Repeat after me.
Meyve aldım. Ananas.
Ananas.
Nisa.
Pazardan meyve aldım.
Ananas. Ananas.
Ana. Ana.
Heh.
Manav. Ana.
<laughs> Anan manav.
Ana. At. Yemin ederim anlamıyorum.
Bak. A.
Ağızdan.
Hayır. A. A.
A.
Ha.
Pineapple.
Na. Na.
Pineapple.
Bakmıyor ki adam bana.
Adı
Bakmıyor, bakmıyor.
Denemiyor bile adam.
Pineapple, pineapple.
Amına koyayım.
Hayır. Pineapple.
Ananasın ağasını anlamıyor bir de pineapple anlatacağım.
Buna bak.
Yemin O daha kolay.
Ben anlatacağım, tut şunu.
Ananas.
Şunu ben anlatacağım.
Ana.
Ananas.
Ananas.
Aferin.
Yara bandı.
Bir daha söyle.
Yara bandı.
Bu kolay bir şey bekliyordu. Şu an şaşırıyor.
Yara. ne oldu?
Kira.
Bak ne oldu? Yara.
Kira.
Ya. Ra.
K.
Ka.
Ki.
Ya.
Mal.
Tamam Arif'e geçti Arif denesin.
Yarak.
K ya. Sondakini al.
Kar.
Aa, yara bandı.
Hayır.
Yar.
Yara bandı.
Ray.
R- yara bandı.
Ya hayır anlatma.
Yara bandı.
Ne?
Yara bandı. Yara bandı. Yarana band.
Sevmek.
Yarana bandı.
Yalamak.
Yara bandı.
Yara bandı.
Ah!
Ha?
Odaklanama.
Söylüyorum bir şey.
Odaklanacaksın. Evet İrem.
Yes
Bal.
Mal.
Bal.
Mal.
Kabağı.
Bal kabağı.
Aa, bu ne lan? Ne yapıyorsun oğlum? Evde çalışıyor musun?
Kalem tıraş.
Hadi.
Kalem tıraş.
Kalem. Aç.
Mesela ben aşağı iniyorum.
Tıraş.
Kıskaç.
Kalem tıraş.
Şu aşağıya ineceğim. Oradan aşağı inersem sana şey
Tıraş.
Tıkaç.
yaparım, ararım.
Kalem tıraş.
Kalem. Siyah. Kalem.
Ya.
Tıraş.
Kalem sıkaç.
Çekil hele.
Tamam Arif, Arif sen yap şunu.
Kalem tıraş.
Ha?
Kalem tıraş.
Kalem tıkaç ne?
Kalem tıraş.
Kalem tıraş değil daha ne olabilir yani?
Hammal.
Hmm.
Tamam mı? Kolay.
Hammal.
Ama normalde de bilmiyorum ki nasıl yapacağız onu.
Yaprak. Yaprak. Yaprak, yaprak, yaprak.
Yaprak.
Kazan. Yaprak.
Yaprak yaprak.
Kazan dibi.
Yaprak.
Evet kazan dibi olsun.
Kazan.
Kim söylüyor?
Kazan dibi.
Sakat adam mı?
Kazan. Kazan.
Beden.
Kazan.
Adam.
Kazan.
Adam.
K. K.
A.
K.
K.
Zan.
Kasap.
Kazan.
Kanal.
Kazan.
Kadal.
Kazan.
Kazal.
Kazan.
Kaz, kazık.
Kazan.
Kanal.
Ya çekil hele.
Arif Arif.
Kazan.
Arif denesin.
Kazan dibi.
Kazan dibi. Kazan dibi.
Noodle.
Kazan dibi.
Ne alaka?
Kazan dibi. Kazan dibi. Ka Babacım.
Kazan gibi.
Kanal Soğuk çay.
Soğuk çay.
Ya yürü git ya. Başka bir şey ya da çıkar bir. Sana cümle söyleyeceğiz cümleyi anlamaya çalışacaksın.
Tamam. Yani.
Tamam hadi. Bak.
Tandırda kuzu. Tandırda kuzu. Tandır ne biliyor musun acaba?
Saat tam üç.
Tandırda.
Hayır şey.
Tat. Tandır. Tat. Tandır. Tahtı. Tan. Tan.
Ben de deneyeceğim.
Dır.
Ben de deneyeceğim.
Saat Ya senin.
Ay çek beni.
Al bu zor oldu.
Neydi lan?
Tandır ne oğlum?
Tandır.
Bunu bilemez.
Tan.
Taht.
Tan.
Taht.
Tan.
Tal.
Tandır.
Bu benim bildiğim bir kelime mi?
Hayır. <laughs> Tandır. Tan. Hayır.
Bak bana, bak ben de gel. Tandırda kuzu. Tandırda kuzu. Tandırda kuzu.
Tandırı bilmiyor bence. Ben de anlamam.
Porselen.
Portakal.
Bottega.
Ta.
Mor sakal.
Kal. Portakal.
Portakal.
ben de ben de.
Bile bile. Her şeyi de yapalım. Tamam ne?
Akito.
Arı.
Akito.
Dur dur bırak. Akito. Akito.
Kocanı da bilmezsen yani.
Atatürk. Akito. Kocan, kocan. Akito. Kocan, kocan.
Açtı. Güzel mi ses? Güzel. Tamam.
Kaydırak. Kaydırak. Konuşmuyor ki. Kaydırak.
Bekleyeceğim.
Kanca.
Kaydırak. Kaydırak.
Katarak.
Kaydırak.
Kaydırak.
Evet. Tamam, bir başka bir tane daha bulalım. Dur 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 bekle.
Çubuk kraker. Çubuk kraker.
Çubuk. Kraker.
Evet.
Demiştim kolay diye.
Fener.
Kalemlik. Kalemlik. Kalem. Kalemlik.
Ekmek.
Kalemlik.
Ankara.
Kalemlik.
Arap sütü.
Ben deneyeceğim, ben deneyeceğim.
Kalemlik.
Ben deneyeceğim.
Karamel.
Kalemlik.
Kalem. Kalem.
Haram.
Kalem.
Alkol.
Kalem.
Kalem.
Lik. Kalem lik.
Kalem.
Lik lik.
Lik.
Ya kalemlik daha da öyle çok öyle. Kalemlik.
Tıraş.
Lik. Kalemlik.
Ya niye bırakıyorsun kalemi?
Kalemi.
Kalemlik.
Kalemlik.
Kenan.
Tarak.
Kenan.
Yalan.
Kenan. K.
Gel.
K.
Ke.
Nan.
Kelam.
Kenan.
Kenan.
Yıldız.
Kenan.
Yıldız.
Kenan Yıldız. Şu an seni duyuyorum ama.
Ha, o zaman olmaz.
Çok yakın.
Klima.
Klima.
Emare.
Emanet.
Emare.
İbare.
Emare.
Emar.
Emare.
Emare.
İn.
Tek. T. T. Tek.
İntikam.
Hayır hocam.
Tek.
İntegral. İntegral.
İnsanlar.
İn.
İntegral. Ne ya?
İntegral.
İntegral.
Başka bir şey seçelim.
Ama çok
Al. Nal.
Nal. Nal. Nal.
penaltı.
Evet.
Kurbağa. Kurbağa.
Um, uyumak.
Kur. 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 Kur.
Sekmek. Deste deste. Kurbağa.
Çok alıştım sana. Hadi öldür beni. Başlarım ha böyle okulun sabahına ha. Sansına. <laughs> Murtaza abi beni öldürecek yine geç kaldım. Ama bak böyle diyorum da Murtaza abiyle çok iletişimim varmış gibi gözüküyor ama yok. Çok çok hızlı olmam lazım. Ama değilim. Oh gelmiş. Burada. Bu çanta biraz bozuk bir çanta ve ben bunu e, altı okul kaç ay sürdü? O kadar da takıyorum. Çok alıştım sana. Hadi öldür beni. Bugünkü dinleyeceğim şarkı belli oldu arkadaşlar. Bu arada hep sorma, sormuşsunuz. Sormadınız. Suratıma sabah güneşi vurduğunda neden salak saçma hareketler yapıyorum veya role giriyorum? Arkadaşlar. Sabah güneşi sidikliye. Akşam güneşi mi ne o? Gün batımı mıydı? Ay mı ne Allah'ın şeyi. <laughs> O da güzeleymiş işte o yüzden.
Yıllarca programlarda bile Kürt böreği dediler.
Son sınava girdik mi kızlar?
Böyle aç bak Kürt böreği.
Oğlum.
Bak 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 bak.
Bu ne?
Yok oğlum öyle bir şey.
Bak ikisi de var.
Bak bak. Oğlum bak burada ne çıkıyorsa odur.
Sana diyorum ki oğlum Küt böreği kime ait?
Kürt böreğidir bu. Sonradan bak.
Bak.
Bak oğlum. Kapak oldu şu an var ya.
İris ben bunu araştırdım. Bu Kürt böreği.
Oğlum bak şivelere göre gitmiş Kürt olmuş ama aslı Kürt böreğidir.
Bak hayır. O kadar iyi. Ama Kürtler buna Kürt böreği diyor.
Aşkım Kürtler bulmuş zaten.
Bitti. Çünkü evet Kürtler bulmuş ama
Tamam ismi Kürt böreği.
Hallediyorum ben bunu.
Kürt böreği de var.
Ne oluyor amına koyayım? Ya şiveye göre değişmiş aslı Kürt böreği.
Kürt bak. La aslında Kürt yazıyor işte.
Aynı bokun renklerini tartışıyorsunuz şu an.
Allah Allah.
Ya bak hayatım ömrüm boyunca bildiğim
Haklı.
Kürt böreğini biliyor diye.
Kürt böreği. Şey, şey yapıyorsun.
Kürtler buldu diye Kürt deniyor. Ama Çoğunlukla Kürt. Tamam Kürt Olabilir. Evet Kürt, Kürtler Kürt diyor.
Ne yapın biliyor musun? Ben de diyorum ki.
Ama değil.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Yaygın.
Hayır bak.
Tamam.
Zaman, zamanla R'yi atmışlar ama orijinali Kürt diyorum sana.
Ee, bak Nisa. Tamam tamam tamam. Kürt diyorum ben. Ya, yalan mı diyorum?
Tamam.
Bak bu sefer de ben sinirlendim.
Tamam ben de Tek var bir
Çok sinir etti şu an beni. Çok, çok sinir etti.
Bağırmayın lan!
Abi. Kürt olabilir ama Kürt. Kürt böreği mi Kürt böreği mi oğlum?
Küt. Küt.
Kürt işte.
Sakin ol ya. Vatan millet meselesi sanki.
Şaka yaptım Kürt.
En çok Kürt deniliyor ama
Valla
Ya tamam sen Kürt de bu Kürt desin.
Kürtler Kürt diyor.
ve Kürt böreği olarak alıyoruz ama normalde Kürt.
Oğlum bak bunun ismi Kürt böreği.
Ya Yasin Kürt.
Yazınca da Kürt böreği. Kürt bak.
Tamam sen canım Kürt de sen Kürt de.
Bak Kürt Kürtler.
Ya bu şey değil mi?
Ben de
Böyle
İris.
bok
işte beyaz şeyi de biliyorsun.
İris neyini anlamıyorsun? Kürtler Kürt diyor ama Kürt de deniliyor.
Nisa.
Bitti.
Nisa bana bak bak bana bak.
Aynen Kürtler Kürt diyor bu arada.
Allah. Ben evet bunu anlamıyor.
Kürtler Kürt diyor.
Oğlum küt böreği o manyak mısın?
Ya Altın Hoca gelecek şimdi sussanıza.
Dedi ki Kürt ben dedim, ben dedim ki sabah programlarında sabah programlarında falan araştırdım onun gerçeği Kürt demedi mi? Gerçek bak gerçek. Ama bak Kürtler Ama Kürt buldu diye Kürt buldu diye Kürt diyor. Ama bunun geneli Kürt. Kürt. Kürtler Kürt diyor. Sen sen Kürt. Sen Kürt de ben Kürt diyeceğim. Bitti. Allah Allah. Yok. Hayır yok. Bak. İkisi de deniliyor. Ama
Ayağa kalktı ne oluyor?
ben buna dedim ki Yemin ederim öyle bir şey demedim. Ye- bak yemin ederim. Bak yemin ederim dedim ki Kürtler Kürt diyor ama bunun geneli Kürttür dedim.
Var kayıtlarım var.
Yemin ederim aynısını dedim.
Simit arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Kürtler Kürt diyor ama bunun geneli Küttür dedim.
Bunları söyleyince niye kavga ettiler biliyor musun?
Bunun dışında hiçbir şey demedim.
Kürt böreği var ya.
Bu benim de küt böreğim.
ya anlatamam öyle büyük bir kavgaya sebep oldu ki bu.
Dayak yemek istiyorum.
İkiniz de aynı şeyi konuşuyorsunuz o yüzden susun.
Bak yine açıyorsun.
Açmayalım.
Şekerli börek.
Yeter.
Fotoğraf
Tamam.
Son sınavımızı olduk.
Ben senin muhalefet olmana sinir oldum.
Biz artık mezunuyuz.
Sen bana muhalefet ol.
Abi hayır biliyorsan biliyorsan tam bitti.
Bakıyoruz tadına.
Ben ben kendi fikrimi söylemek istedim
Kürt ve Kürt böreği.
Ben ona sinir oldum.
sadece.
Tamam bitti ama tartışma. Bitti tartışma. Şimdi böreğimizi yiyebilir miyiz lütfen? Lütfen. Ben üstüne serpiyorum.
Hmm.
Alan alsın.
Ben de ekledim lan.
Hayır öyle yenir mi? <laughs> Onun tadı tuzu yok ki öyle.
Hmm, güzel.
Yağlı bir şey. Bu şimdi böyle öf.
Noodle alıp gelsem kızacak mısın?
Hayır yiyemezsin. Çok çok altında. Şu şuraya batırayım mı?
Ya senin ben şey gibi durmuyor mu?
Çok da küçük.
<laughs> Bu pakette.
Harbiden. Nisa şikayet edeceğim seni. Okula neler getiriyor ya.
Hiç sevmem.
Bu yüzden tartıştılar işte.
Hı?
Sevmediğim bir şey uğruna.
Sevmiyor mu gerçekten?
Gerçekten sevmiyorum.
Çok severim.
Sade versin ablama.
Afiyet olsun küt böreğin.
<laughs> Teşekkür ederim.
Peki sen neden Kürt böreğini sevmiyorsun? Kürt böreğini sevmiyorsun.
Yani bence börek börek olarak
Dişini mi kırdın lan?
Kırıyordum.
kalmalı. Üstüne şeker dökülmemeli.
Buna katılıyorum. Ben ne alaka yani?
Boş konuşma.
İkinci fight.
Bu sefer siz başlayın.
Ben sana fight atacağım.
Hmm.
Şimdi yemeğine de bakalım.
Yeni edit uygulama, uygulamamı da çok keşfedemedim. O yüzden sansür mansür beni biraz zorluyor.
Hmm.
Kırpmam görürsün.
Sorun yok. Biz kimseden bir şey saklamayız.
Neler diyor. Dinliyoruz ama yargılamıyoruz. Ketçap mayonez de çok güzel oluyor. Ay ketçap diyorum.
Ne?
<laughs> Lahmacun.
Hmm, Lahmacun, ketçap, mayonez
Ne alaka?
Hayır, hayır ketçap değil.
yiyorum.
Mayonez de çok güzel oluyor.
Daha neler? Pizza mı sandın sen bunu?
Duymadım. Duyma.
Abi mayonezin
Türk pizzası derken abartmayın <laughs> biraz daha evet.
mayonezin zaten bir tadı yok. O yüzden çok güzel oluyor.
Mayonezin tadı yok.
Hı.
İkinci bir kavga etmeyeceğiz. Bugünkü kavga kotamı doldu.
Çok tercih etmiyorum ama bayılıyorum.
Yarın gel bunu yine söyle, yarın kavga edelim.
Tamam.
Altında alacaksın, gideceksin, tık yapacaksın. Öyle mi?
Nasıl isterseniz.
Yapıyor muyuz şu an böyle?
Şu an ben öyle
Oğlum çok az duruyoruz.
Çok Riza. Nasıl yapayım?
Bak gel.
Tutacaksın kartı.
Hayır, şöyle geleceksin bak.
Şöyle mi yapayım?
Böyle yap.
Al.
Sonra e, diğer çevirdiğin zaman da orada da bu çevirmeyi eklersin.
Çevireyim. Tamam.
Ne?
Yani editlerim orayı.
Aynen. Buraya gelecek böyle tamam mı? Şöyle tutacak. Sonra çevirdiği zaman bu aynen.
Öbür videodaki çevirdiğim ana gelecek.
Anladım.
Geri geri. Arif gelmek istiyoruz diyeceğim. Yer yok. İyi değil mi? İkinci gözükmüyor biraz. Diyorum.
Sen.
Bak böyle yap. Buradan tut böyle yap. Sonra böyle gelecek.
Tamam. Yani şöyle yapayım.
Evet.
Çevir aynen.
Yeni anlıyor.
Gel gel.
<laughs>
Hadi
Çok utanıyorum ama.
Merve yanıma gel.
Gidiyorum.
Olmadı.
Özgüven.
Aynen.
Böyle yürü bak ben böyle yürü. Gitsin götür.
Evet.
Sen öyle yürüyemem.
Tamam başladık mı?
Tamam oldu. Tamam. Bir bakalım nasıl oldu.
Bakalım evet. Burada son kez. Yıllar sonra burada
Yanlış mısın? Benim saçım da düzelmiyor.
Oğlum çok şey bir an. Biz hatırlıyor musun? 11. sınıftayken Arif'e demiştik bir anda niye saçınızı sıfıra vuruyorsunuz? Tam o an gibi şu an.
Aşkın gözü kör mü acaba?
Çok o an.
Saçımı niye sıfıra vuruyorum? Saçım dökülecek zaten benim. 20 yaşına girmeden dökülecek.
Hayır. Hayır yani o, o konuyu konuşmuştuk ya erkekler neden bir anda saçları böyle hoşken kesiyorlar demiştik. Ve tada! Artık tam anlamıyla okul bitti diyebiliriz. Ama ben ve benim yapmayı çok sevdiğim devamsızlıklarım konusunda bazı sıkıntılarımız oldu. Ee, kendilerine buradan çok teşekkür ediyorum. Biraz zorlu bir süreç benim için ama anı bırakabileceğim bir süreç olduğu için yaptığım devamsızlıklardan pişman değilim. Yine olsa yine yaparım. Çünkü ben böyle bir insanım. Burada her sabah ceket giyerim sakın takılmayın. Okulda giymiyorum zaten. Videolarda görüyorsunuz. Burada Çantamın sapı kopmak üzere ve ben bu sefer gerçekten, ya gerçekten Murtaza abiye geç kaldım. Yani servise geç kaldım. Ve Nisa artık okula gelmiyor. Affedemem hayır senin gibisini ya. Çok çok gördüm. Gelmemiş. İyi. Dövecek. Niye gelmemiş ben de bilmiyorum. Arkadaşlar böyle bir şey olmaz. Arkadaşlar Arif sözleşmeyi imzaladı. Phineas ve Ferb'de bir tane kötü adamın giriş müziği vardı. Neydi o? Na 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 na. Ha, işte. <laughs> Onun aklımda şu an o var.
Niye?
Bilmiyorum.
30 yeter.
Ya şu şeyi düşündüm. En başa şey düşündüm. En başa şeyleri yapıştırayım yarışırken aklımdan geçti arkadaşlar. Nisa mesaj attı.
He. Ben de okula gitmeyeceğim ben de.
Bana bak.
Niye onu kasıyor?
Zoomlarım.
Ne?
E son haftalar hiç videomuz yok neredeyse. Hiç video çekmiyorum ya.
Ha, bizi mi çekiyorsun?
Evet. Evet Arif'in kaşlarını en ince ayrıntısına kadar <laughs> gördük.
Ee, Monopoly'yi ne zaman getirir?
Harbi mi?
Ya size bağlı, size bağlı. Siz hangi gün net gelirim diyorsanız.
Getir baba ben oynarım. Ben her gün buradayım.
Bir de hocanın, o- bir hocanın izin vereceği bir ders olması lazım.
Ben de. Yani mesela salı günü şey ya. E, deneme sonra şey var ama Tülün Hoca, Hatun Hoca.
Salı günü olmaz. Salı günü Hatun Hoca ders işleyeceğim der.
Boş bir gün lazım.